Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü tema test bir ve soruda bir. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz şeklinde bir soru kökü. Bizi bir Beyşehir'den Konya'ya götüren kamyon Barsak Deresi dedikleri bir boğazda arızalandı. Şoför ve muavini motor kapaklarını açtılar. Oturdukları minderi kaldırıp onun altından çıkardıkları bir sürü alet, edevatı ortaya döktüler. Saatlerce süren bir tamir başladı. Bazen makinenin altına sürünüp arka üstü yatıyor ve elleriyle motorun alt kısmını kurcalıyor. Bazen de biri şoför mahallinden gaza basıyor ve motoru işletiyor. Diğeri bu esnada porselen başlıklı bir takım memeleri yerlerinden oynatıyordu. İkindi güneşi altında kamyonun muşamba kaplı karoseri tahammül edilemeyecek bir hal almıştı. Yolcular birer birer atlayıp dağıldılar. Bir kısmı merakla şoförü seyrediyor ve o dinlenmek için biraz başını kaldıracak olsa bitti mi diye heyecanla soruyordu. Yani bir olay var. Araba tamir ediliyor, yani otobüs. E, hikayenin selim bölümünden yani giriş yapıldı. Sonra araba ne oldu? Tamir edildi mi? Bilemiyoruz. Dolayısıyla giriş yapıldı. Kişi kişiye çatışma, yani e, diyaloglar var. Dolayısıyla kişi kişiye çatışma var. Hikayenin çözüm bölümünden alınmıştır. E, çözüm sonuç demek hayır. E, gözlemci bakış açısı evet. Yani sadece görülen durumları aktardığı için e, ve cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Evet, üçüncü tema test bir ve tabii ki hani e, hangisi hocam, hangi sayfa? Hikayede anlatıcı olarak karşımıza çıkan sayfa. Bu hikaye parçasının dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir soru kökü. İstasyona iki erkekle bir kadın indi. Yağmur çok şiddetli yağıyordu. Genç bir hamal bu üç kişilik grubun eşyalarını yüklendi. Kadın hamala, Meserret Oteli'ne dedi. Hamal, Meserret Oteli'ne mi diye sordu. Bu soruşta işitmemekten değil, bir güzel sözü bir daha tekrarlatmak isteyen acemice bir ruh hali var idi. Anlatım ilahi bakış açısıyla yapılmıştır. Yani e, burada e, acemice bir ruh hali olduğunu nereden bildi? Dolayısıyla ilahi bakış açısında iç dünyasını bilme vardı. Diyalog tekniği derken şurada karşılıklı bir konuşma vardı. Diyalog tekniği var. Zaman ögesi belirsiz. Burada zamanla ilgili bir durum yok. Yani yağmur yağdı, e, çok şiddetli yağdı bir durum var ama bu bir zaman dilimi değil. Mesela ikindi vakti mi, sabah mı, erken mi, hafta sonu mu bilmiyorum. Belirsiz, süslü bir üslup hayır. Burada yabancı kelime yoktu, anlamını bilmediğimiz kelime. Sade ve açık bir dil kullanıldı. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Üçüncü tema ve test bir sevgili arkadaşlar. Bu parçanın anlatıcısı ve bakış açısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Maşa tam misafir salonunun kapısına yaklaşırken Kister'le Luçkov'un geldiğini haber verdiler. Hemen odasına döndü, aynaya yaklaştı. Kendine bakıyordu. Hizmetçi onu misafir salonuna çağırmaya geldi. Maşa biraz su içti. Merdivenlerde iki defa durakladı ve nihayet aşağı indi. Bay Peter evde değildi.
Nana kanepede, Luçkov sırtında üniforma, şapkası dizleri üstünde bir koltukta oturuyordu. Kister de ona yakın oturmuştu. Maşa odaya girince her ikisi de ayağa kalktı. E, dolayısıyla burada hani iç dünyalarıyla alakalı bir durum söz konusu değil. Gözlemci, yani ne hissettiklerini aktarmadığına göre gözlemci diyebilirim. Müşahit yani. Bir de tekil olarak üçüncü tekil kullanıldığını, ben dili kullanılmadığını görüyorum. O halde cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Evet, üçüncü tema test bir ve e, bu parçada aşağıdaki bakış açılarından hangisi ağır basmaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Ressam Tevfik bir elinde sehpası, öbür elinde boya kutusuyla rıhtımda sağına soluna bakındı. Dün akşam Haliç üzerinde batmakta olan güneşin arkadan vurarak yelkenlerini sırmalı gibi parlattığı yassı ve alçak kömür kayıkları şimdi kuşluk vaktinin göz kamaştırıcı aydınlığı içinde pek kirli suratlı, asıl vaziyetlerine pek yakın bir görünüş alıverdiğini aklından geçiriyordu. Evet, aklından geçiriyorsa ne var? İlahi efendim, müşahit gözlemci demek. Gözlemci de aynı zaten. Kahraman ben diliyle oluşur. Birinci tekil anlatıcı ben diliyle gene oluşur. O halde cevap ne? Ankara. Cevap A. Evet, tema üç ve test bir, soruda beş. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Hikayenin nokta nokta bölümünde hikayedeki olayın geçtiği yer zaman belirlenen kişiler tanıtılıyorsa orası serim bölümü olur. Hikayenin nokta nokta bölümünde okuru meraklandıracak şekilde gerilim tırmandırılıyorsa e, bu da düğüm olur efendim. Dolayısıyla düğümde e, merak, gerilim artırılacaktır. Cevap ne? Ankara. Cevap A, işte bu. Evet, tema üç, testte bir ve soru altı efendim. Ne diyor? Bakalım soru köküne. Numaralanmış hikaye parçalarından hangisi ayraç içinde verilenlerle uyuşmamaktadır şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Bakalım metinleri okuyalım. Efendim ne diyor? Sabah ezanı okundu. Kalk yavrum, işe geç kalacaksın. Ali nihayet iş bulmuştu. Bir haftadır fabrikaya gidiyordu. Anası namazını kılmış, duasını yapmıştı. Oğlunun odasına girince uzun boyu, geniş vücudu ve çok genç çehresiyle rüyasında makineler, elektrik pilleri, ampuller gören, makine yağları sürünen ve bir dizel motor homurtusu işiten oğlunu uyandırmak için seslendi. Yani rüyasını nereden bildin? Dolayısıyla rüyasını biliyorsa orada ilahi bakış açısı olur. Yani gözlemci bakış açısı olmaz sevgili arkadaşlar. Uyuşmayan bu efendim. Şimdi diğerlerine de bakalım. İlkokulu bitirmiştim derken ben dili birinci tekil anlatıcı. Doğru. Yani şurada bir hata vardı, pardon. Sonra sicil müdürü terden, heyecandan boğulacaktı. Mendili yüzünden çekip fırlattı. Yüzü kızarmış, gözleri dönmüş, saçları dikilmiş köşeye oturdu. Bu mendil altında nasıl uyunur diye düşündüğünü söylüyorsan e, hakim bakış açısı olur. Mangal başında akşam kahvesini içerlerken sokak kapısı sıkı sıkı çalınmaya başlandı. Hacı Ali Efendi keyifli bir surette e, gülümsedi. Bu bizim kiracının çalışıp para getirmiş olacak dedi. Kaynanası dudaklarını büktü derken sadece görünen durumları anlattı. Dolayısıyla gözlemci.
Beyazıt kıraathanelerinden birinde bir arkadaş bekliyordum. Ben dili kullanıldı. Kahraman anlatıcı, o da doğru. O zaman ne? Cevap Ankara. Cevap A işte bu. Üçüncü tema test bir ve soru yedi. Bu hikaye parçanın anlatıcısı ve bakış açısı aşağıdakilerden hangisidir? sekiz sene evvel o zaman Bükreş Üniversitesi'nde okuyordum. Ben okuyordum. Dişçi olacaktım. Babam Köstence'de doktordu. Vazi, e, vaziyeti fena değildi. Bana rahat bir talebe hayatı temin edebiliyordu. Bilmem gittiniz mi? Bükreş dünyanın en güzel şehri. Bükreş Üniversitesi dünyanın en güzel mektebidir. Ben de oranın en neşeli, belki de en yaramaz talebesiydim. Ben dili kullanıyor. Birçok istasyonu arkasında bırakan bir tren kadar doğallıkla birinden ötekine atlıyordum. Ben dili devam ediyor. O halde e, ilahi bakış açısı olamaz. Gözlemci değil, kahraman bakış açısı ve birinci tekil kişili anlatım. Cevap D, cevap Ceyhan, cevap C. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü tema, sekizinci soru, birinci testte bu hikayenin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hırsızlar o garip çobanı sımsıkı bağlamışlardı. Sonra canını çıkarıncaya kadar dövmüşler. Hatta işkence için bir kolunu da kırmışlardı. Eyvah. Ertesi gün bu çoban hakimin huzurunda hırsızın birini Koca Ali'ye benzettiğini söyledi. Gece geç vakte kadar dükkana gelmemesi, derinin, e, derinin dükkanda para keselerinden birinin kapısı önünde bulunması Koca Ali'nin suçlanmasına yetti. Ne kadar inkar etse de hırsız olmadığını açıklayamıyordu. Zaten Ali'nin nereden geldiği, nereli olduğu belli değildi. Sol kolunun kesilmesine karar verildi. Koca Ali bu kararı duyunca ömründe ilk defa korktu, dudaklarını ısırdı. Öyküleme bir olay var, ciddi bir olay. E, dolayısıyla diyet, diyet öyküsünden alınmış bu Ömer Seyfettin'in. Pekiştirilmiş sözcük kullanıldı mı? E, yani mesela taptaze, sımsıkı. Evet var efendim. Mecazlı anlatım yoktu. Yani her şey e, kelimelerin gerçek anlamlarıyla kullanıldığını. Sade açık değil. Tamam. E, niteleyici sözcük nasıl sorusuna yanıt verenler. Sımsıkı bağlaması mesela orada e, niteleyici. Sözcükler dediğine göre bir tane daha e, bulalım efendim. Kocaeli'nin suçlaması ne kadar inkar etse de zaten e, evet denir o. Sol kol e, hangi sorusuna yanıt verir gerçi burada? Garip çoban. Tamam, niteleyici sözcükler var. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İşte bu.